Merhaba sevgili izleyiciler. Yine Tarım Analiz programıyla sizlerle birlikteyiz. Bu hafta Tarım Analiz programında farklı konulara değineceğiz ve bu konularımızda sizleri aydınlatmaya çalışacağız. Geçen hafta tarımda, daha doğrusu geçen dönem tarımda hangi önemli olaylar var bunları anlatırken de bundan sonra nasıl öngörülerimiz olabilir onları sizlere aktarmaya çalışacağız. Yine her zamanki program yorumcumuz, programımızın duayeni Sayın Nezih Suyaran. Evet Nezih abi, bu hafta yine açtık programı, yine Tarım Analiz programıyla izleyicilerimizle birlikteyiz.
Evet efendim, siz de hoş geldiniz diyoruz. Biz de hoş geldik diyoruz.
Evet.
Evet, bugün neyi konuşalım dedik hep birlikte. Esasında bizi izleyen değerli çiftçi dostlarıyla da birlikte neyi paylaşalım dedik. Esasında tarımda ne oldu ne bitti biraz onu tartışalım diyoruz. İstersen ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum yüksek müsaadenle.
Buyur abi, estağfurullah. Buyur, buyur estağfurullah.
Ee, şimdi özellikle bu aylarda biliyorsun Ocak, Şubat ayları önemli aylardı. Neredeyse işte iki gün sonra evet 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 gübre atılması lazım.
Uyanışın olduğu değil mi?
Ee, son dönemde özellikle son iki aydan beri ülkemiz epey yağmur aldı. Bunu bir açıdan çok iyi bakıldığı zaman ama fazla yağış alan bölgelerde özellikle seller oluştu. Ee, biraz kışlık ürünlerde yüzde beş ile on arasında ufak tefek hasarlar da var. Su durmalarından kaynaklanan, işte drenaj olmamasından kaynaklanan sorunlar da var. E, tabii su birikintisi özellikle hububatta bir takım kesikler yaratıyor.
Evet.
Bir de tabii bu alanda bu dönemde yapılması gereken işler var. Bunlar biraz aksadı. Özellikle gübreleme. E, bu da bitkinin gelişimini, kardeşlenmesi özellikle hububatta e, geri bırakıyor. Hatta elle gübre atmaya çalışanlar dahi var şu anda tek tek. Hala tarlalara girilemiyor maalesef. E, bu tabii biraz olumsuzluk. Ama genel olarak baktığımız zaman, yıllar ortalamasına baktığımız zaman yağışlar şu anda Türkiye genelinde gayet olumlu kışlık ürünler açısından.
O zaman şöyle söyleyelim, gerçekten istenilen yağışlar vardır, istenmeyen yağışlar vardır. Ama bu olumsuz etkilenen, yağışlardan olumsuz etkilenen üreticilerimizi, çiftçilerimizi önce bir geçmiş olsun dileyelim kendilerine.
Evet.
İnşallah bu sıkıntılarını atlatırlar. Zaten sigorta kapsamından da bahsederiz sanırım. Sigorta ile ilgili neler yapılabilir.
Yani tabii sigorta bir ölçüde işte dolu fırtına e, teminatlarını karşı özellikle bazı seralar güneyde biliyorsunuz selden kaynaklanan zararlar oldu.
Ama
E, onlar herhalde karşılanmıştır diye düşünüyoruz özellikle.
geçmiş olsun dileyelim hepsine buradan.
Evet, geçmiş olsun dileklerimizle birlikte e, inşallah karşılanmıştır da diyelim Tarsim tarafından.
Ondan sonra evet.
E, onun ötesinde e, tabii ki bunun dışında e, işte küresel iklim değişikliği işte bizi bu noktaya getiriyor. Bu noktada da biraz dikkatli olmak lazım.
Evet.
E, tabii doğayla da mücadele etmek kolay iş değil.
E, biliyorsun.
Yani tabii Allah tarafından olan şey ama bir şekilde de tevekkülümüzü yapmamız lazım. Yani tedbirimizi yerine getirip, değil mi? Yani, <laughs> yani tedbirlerimizi alıp daha doğrusu ona göre e, işlem yapmamız lazım da ben şunu söylemek istiyorum.
Evet, evet. O,
E, biraz önce güzel konulara parmak bastınız da şimdi e, tabii bir uyanış içerisinde doğa. Yani biliyorsunuz işte kış ayları ve kıştan Mart, e, bundan sonra işte gübredir, işte çiçeklerin açması, bir de yalancı bahar da var tabii, onu da dikkat etsin çiftçilerimiz aynı zamanda. Çünkü mevsim normallerin üzerinde seyrediyor. Yağışlar da öyle ama havalar da öyle.
evet, geçtiğimiz yıllara bakarsak e, mevsim normallerinin hep üstünde.
Mevsim yani, değil mi?
Yani çok e, bir Doğu Anadolu bölgesi hariç e, herhalde e, İç Anadolu ve Batı ve Güney ve Kuzey e, genelde normallerin üstüne gidiyor bu yıl.
Kesinlikle normallerin üzerinde. Evet. Şimdi
Daha ılıman bir kış ama buna dikkat etmek lazım. Özellikle e, tabii erken donlara dikkat etmek lazım.
don olayları.
Bundan sonra evet her şey yapılabilir.
Yalancı bahar deniliyor ya.
Artı bir de tabii bu kadar e, yumuşak bir kış geçtiği zaman genelde özellikle e, insektisit hastalıkları ondan sonra, yani böceksel diyelim ondan sonra zararlar ondan sonra e, yoğun olarak yaşanabiliyor.
Evet. Zararlı diyelim.
Yani özellikle bahar aylarında, e, Nisan'da ve Mayıs'ta bunları sık sık.
Evet. İlaçlamalarına daha, değil mi? Biyolojik şey mücadeleleri, yani e, zirai mücadeleye biraz daha dikkat edilmesi.
Evet, yani bence bizim çok eksik yaptığımız bir şey var. E, tarlayı gezmiyoruz. Tarlalarımızı gezelim. Tarlalarımızı gezersek tarlalarımızda ne var ne yok çok rahatlıkla görebiliyoruz. Hangi hastalıklar var. Bir de aşırı yağışlar biliyorsunuz. Mantari hastalıklar dediğimiz, ondan sonra fungal hastalıkları da, evet, özellikle kök boğazı, külleme, ondan sonra ve ilk başta mesela septoria tipi hastalıklar fazla oluyor.
Bu çok yağışlarından dolayı kaynaklanan kök boğazı tarzı aslında. Evet. Evet. Evet.
Bunları da tarlada gezerek görülebiliyor ancak.
Şimdi o detaylara girelim.
Bunlara dikkat etmek lazım.
O detaylara girelim de yalnız ben şunu söyleyeceğim. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz genelde dedik ya kış ayları diye, özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde şu anda e, hayvancılık yapanlar hariç, değil mi? Bitkisel üretimle uğraşanların hepsi evlerindedir. Ya çoğu kahvaltı masasındadır şu anda, ya e, yemek masasındadır.
Evet.
Çoluğuyla çocuğuyla oturmuş sıcacık sobasının veyahut da kahvehanelerde işte ne bileyim televizyon izliyor, bizi izliyorlar. Şimdi e, tabii bunu yaparken de biliyorsunuz o taraflarda, ya o bölgeler, kahvehanelerde olsun, köy meclislerinde olsun hep sorunlar anlatılır. Sorunlar, sorunlar, sorunlar. Çiftçinin sorunları bitmez.
Evet.
Şimdi ortak, yani siz de bu Ö Ç P olarak olsun, gene yine çiftçi olarak olsun, e, buralarda, bu mekanlarda bulunmuşsunuzdur. Ben de bulundum. E, Çiftçimizin, üreticimizin böyle konuştuğu böyle önemli ana konulardan bahsetmek gerekirse ne vardır?
Valla son günlerin konusu, son günlerin konusu nedir?
Mesela ne konuşuyorlardır şimdi?
Son ayın konusu bu gübre fiyatlarındaki çılgın yükseliş.
Dediniz ya gübreleme var diye. Evet.
Evet, yani özellikle nitrat fiyatları E, son e, belki son yılların zirvesini yaptı maşallah maşallah.
Ne olacak bu gübrenin hali?
Yani bugün bir liraya, bir liraya yaklaştı otuz üçlük nitrat fiyatı.
Bu buğday ne kadar? bir liraya yaklaştı.
Evet, normalde
O zaman iki, bir kilo, iki kilo buğdayla veya bir buçuk kilo, iki kilo buğdayla bir kilo anca nitrat alabiliyorsunuz.
ya bir buçuk kilo buğdayla şu anda e, bir kilo nitrat alınamıyor bile. Yani biz bundan yirmi yirmi beş yıl önce şunu söylemek lazım. Biz D A P gübresini, yani kompoze gübre, evet on sekiz kırk altıyı bizim çiftçimiz o şekilde bilir.
Diamonim fosfat, evet.
E, biz bir kilo buğday parasıyla iki kilo D A P alabiliyorduk. Şu anda ne diyorum? Nitrat fiyatları yani doksan sekiz doksan dokuz kuruş bir lira.
Düzelteceğim. Bir kilo buğday parasını iki kilo alamıyorduk derken neyi kastettiniz? Yanlış mı oldu?
Yani şu har yanlış o.
Eskiden yetmişli yıllarda mesela veya daha seksenli yıllardaki ortalamayı vurduğunuz zaman nasıl mesela?
Evet.
Kaç kilo buğdayla? Bir,
Ya bir kilo buğdayla e, çok rahatlıkla ondan sonra iki kilo on sekiz kırk altı alabiliyorduk.
iki kilo. bire iki.
Evet, iki kilo.
Şimdi
bire iki. E şimdi aynı şeyi almaya çalışsak ondan sonra tam tersi e, iki kilo buğday parasıyla ondan sonra bir kilo alamıyoruz bile.
iki kiloyla.
on sekiz kırk altı olarak baktığımız zaman.
Abi sıkıntı var. Şimdi sana ben o zaman bir soru daha soruyorum. Mazot, mazotu soruyorum o zaman.
Ya mazot zaten içler acısı. Yani Türk çiftçisi dünyanın en pahalı mazotunu kullanıyor. Ne diyelim? Yani
Şimdi onu örnekleyelim abi. Mesela bundan on sene önce bir kilo buğdayla kaç kilo mazot alıyorduk? Şimdi ne kadar alıyoruz? Burada sakın yanlış anlaşılmasın. Siyaset yapmıyoruz.
evet.
Burada birim maliyetleri. Çünkü şu anda kahvehanelerde, evlerde, meclis, köy meclislerinde konuşulan konu bu. Çünkü toprağa tohumunu attı çiftçimiz. Değil mi abiciğim? Ondan sonra bunun bir yıllık bir döngüsü var. Uzun bir süreç. O süreçte zaten bundan alacağı verime, verime bakıyor. O çoluğunu çocuğunu evlendirecek, yiyeceğini, bundan sonraki seneki yatırımları veyahut da tekrar yine bir, bir beklentisi var. Şimdi bir kilo buğdaya ne kadar mazot alıyorduk da şimdi ne kadar alıyoruz?
Yani şöyle söyleyelim. Yani daha önceki şu andaki fiyatlardan e, yola çıktığımız zaman e, biz e, yani çok rahatlıkla daha önce e, bir kilo buğday parasıyla bir litre mazot alabiliyorduk. Yani bundan yirmi yirmi beş yıl öncesinden bahsediyorum ben. Yani çok çok rahatlıkla bunu yapabiliyorduk.
Ya iyimser olarak konuşuyorsunuz gel, iyimser.
Bugün, bugün, bugün evet, bugün beş kilo aşağı ne oluyor? altı kilo aşağı yukarı. altı kilo buğday parasıyla yani evet işte dört iki yüz elli, dört üç yüz.
Dört, dört buçuk lira değil mi abi mazot? Evet.
Bugün buğday fiyatlarını tabii altmış beş yetmiş kuruş falan dersek, altmış beş kuruş dersek işte aşağı yukarı e, altı buçuk misli falan oluyor.
Bir de vergisi de var bunun.
Ancak e, bununla ondan sonra e, bir litre mazot alabiliyoruz. Tabii e, dedim ya, Türk çiftçisi dünyanın en pahalı e, mazotunu kullanıyor, dizelini kullanıyor.
Mazotunu.
Tabii bu e, tabii mazot gübre desteği adı altında bir destek veriliyor.
Ama bu sadece yüzde on ikilik bir kısmına tekabül ediyor.
Ne kadar mesela? O zaman hadi diyelim ki bir, bir, bir kilo buğdayla o zaman dört kilo alsın.
Evet, evet, evet.
dört, dört litre mazot alsın.
Yani e,
Abi az değil yani bu yani. bire dört.
evet, bu çok büyük bir maliyet. Zaten bakılırsa genelde maliyetin, mesela bir dekar hububat maliyetinin baktığımızda yüzde, yüzde, yüzde aşağı yukarı kırkını zaten mazot tutuyor.
Bakalım hesaplayalım abi. Şimdi çiftçilerimiz de bizi izliyor.
Yani bir dekar tarlayı siz en az işlemek için, yani bunun toprağı hazırlamak, ekmek, ekmek, ondan sonra tabii değişik şekilde olabilir.
bir, iki, üç, dört kere giriyorsun aşağı yukarı. Hasata kadar dört kere giriyorsun aşağı yukarı.
Hayır olur mu? Fazla olur. Dört kere girilir mi?
Fazla mı giriyor?
En aşağı dokuz veya on kez giriyor.
Ben iyi niye?
Bir toprağı hazırlamak zaten ilk başlangıçta hazırlayana kadar dört kez giriyorsunuz. Yani
Ya şimdi teknoloji gelişti ya. Bir kere de hani anıza sürüm, şu bu falan filan.
yani e, ne kadar gelişse gelişsin e, kolay değil.
dokuz diyorsunuz siz.
Siz e, en az üç kezden aşağı ondan sonra bir toprak işçiliği yapmanız lazım.
Ya o amenajmanı, toprak amenajmanını üç kere de hazırlayabiliyorsunuz.
Ekim dörttür. Tabii tabii tabii. En, en az en az üç kere yapmak lazım. Herkesin çok kombine aletleri yok biliyorsunuz.
Doğru.
Yani dört kere, üç kere yaptınız, bir kere ettiniz dört. Ee, en az ondan sonra e, bir veya iki kez herbisit kullanmanız lazım. Ee, en az üç kez gübreleme yapmanız lazım. Hep en azlardan gidiyorum bakın.
Üst gübre yapıyorsunuz, üst yeşil gübre.
Evet, Türkiye ölçütünde e, klasik bizim yaptığımızı söylemiyorum. En azdan gidiyorum. E, artı ne yaptı? beş, e, yani dört, iki, altı, altı, iki, dokuz yaptı zaten sadece.
sekiz etti. sekiz, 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 dokuz yaptı.
dokuz yaptı.
Evet.
E, artı artı e, bunun dışında hani bir süne mücadelesi olursa, bir de öyle bir e, gerekirse bir de öyle bir mücadele yapmak gerekiyor.
Bir daha say.
on kez oluyor. E, bir biçim ve taşımayı da koyarsanız işte on bir on iki kez ondan sonra gitmek gerekiyor.
Mazot var.
O yüzden mazot tüketimi nereden bakarsak bakalım e, dekara dokuz litre ile on litre arasında değişiyor.
Ana gider. Ana gider.
Bunu hesaplarsak en azından kırk kırk beş lira arasında bir maliyeti zaten direkt e, bir dekarda mazot maliyetidir bir işletmenin. Ha, bunu işletmeler biraz daha ondan sonra tarlalar biraz daha fazla parçalı olmazsa, bir de parçalı parçalısını oraya hiç girmeyelim, girmeyelim, pek girmeyelim, girmeyelim.
Zaten orası en önemli konu da oraya hiç girmeyelim istersen. <laughs> Hiç girmeyelim çünkü çünkü bizde yirmi dönüme bir abi bizde yirmi dönüme bir traktör düşüyorsa girmeyelim ona.
Bu daha da artıyor çünkü. Biz e, dünya ölçütlerinde ortalama bir e, bin dekar işletme e, kabul ederek yaptığımız hesaplama bu.
Değil mi? Yani
dokuz on litre mazot harcıyorsunuz.
bir de bir de ellişer dönüm, kırkar dönüm, yirmişer dönüm dediğin zaman oo, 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 oo.
Yani beşer onar dekara düştüğünüz zaman ondan sonra bu otomatikmen bu mazot harcama miktarı artıyor tabii.
Giderek artıyor. Evet.
Evet, aynen öyle.
Zaten bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu küçük işletmelerimiz. Yani toplulaştırmanın yapılmaması, arazi bütünlüğü diyoruz toplulaştırma anlamında. Onu ayrı bir konumuzda işleriz. Çünkü en önemli konulardan bir tanesi o. Gübre ne kadar masraf? Tohum.
Gübre, yani tohuma baktığınız zaman işte yani hani biz önerimiz on sekiz yirmi kilodur ama genelde Türkiye'de yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş lira kadar gidiyor.
Kuşların hakkı da vardır ya. <laughs> Kuşların hakkı da var.
E, çünkü yani işte ekim makinelerinin farkından dolayı fazla atılıyor.
O kalibrasyonu dengeleyemiyorlar falan değil mi?
Kayıplar fazla oluyor diye. Yani işte Türkiye ortalaması yirmi iki yirmi üç kilo gibi atılıyor bakıldığınız zaman.
Eski makineler bakımsız. Ama otuzu bulanlar da var ama.
Yani en az bir liradan hesap edersek onun ortalama bir fiyat alalım tohumu.
yirmi beş lira.
yirmi beş liralık bir maliyet var tohum masrafı.
Evet.
Gübre maliyetine gel.
altmış etti. kırk beş mazot, yirmi beş o, altmış, yetmiş.
Evet. yetmiş.
yetmiş. Gübre ne kadar?
Yani e, gübreye ondan sonra bakarsanız yani sadece bu nitrat bir lira.
bir lira dedik bak. Taban gübre.
Kompozeler tabii e, kullanıldığı zaman bir üç yüz elli bir dört yüz lira civarında.
yirmi de o olsa, yirmi kilo da olsa doksanı bulur.
Yani yirmi baştan attık, yirmi yirmi iki kere de yirmi on beş attığımızı düşünürsek yani e, aşağı yukarı şöyle diyelim otuz lira kompoze gübre, e, üresi on altı on yedi kilo dediğimiz zaman o da yirmi lira yapar aşağı yukarı kabataslak hesap ediyoruz.
Oh oh oh. yüz. yirmi lira yapar. yüz on lira. yüz on lira yaptı.
elli lira, bir de nitratını atacaksınız bir on beş kilo, altmış beş kilo derseniz yani aşağı yukarı e, toplamı altmış beş lira falan buluyor gübrede.
Sen ben kısmaya çalışıyorum, sen artırıyorsun. <laughs> yetmiş daha yüz kırk lira, yüz otuz beş lira.
Evet.
Mazot, tohum, gübre yüz otuz beş lira.
Evet.
E bir de bunun diğer giderleri, işçiliği, amortismanı var, şu var, bu var.
E biçer döveri var, biçmesi var.
Ortalama iki yüz liraya geliyor mu? Bir de icarsa var.
Ya tabii bu icarını da koyarsak yani aşağı yukarı icarını da birlikte e, bir dekar ondan sonra buğdayın maliyeti iki yüz kırk lira civarındadır.
Bir dakika, şimdi iki yüz kırk lira.
Evet.
Esas işte esas önemli nokta bura.
Evet.
Şimdi Türkiye geneline baktığımız zaman orta, yani karasal iklimdeki buğday verimlerini, ortalamasını düşündüğümüz zaman ortalama değerimiz ne kadar abi?
Valla ortalamamız yıllardan yıla değişiyor ama şu anda yani bir dönemler iki yüz kilonun altındaydı ortalamalar. Sonra yavaş yavaş trend daha iyi tohum kullanımı, biraz daha bilinçli üretimde e, işte tabii sulamayla da bağlı olarak e, değişiyor.
Karasal iklimde ortalama,
Değişken karasal sulamasız yerdeki ortalamamız bizim nedir işte iki yüz yirmi kilo ile iki yüz elli kilo arasında değişir.
abi ben iyimser olayım, üç yüz diyeyim.
üç yüzde.
üç yüz diyeyim. Ne kadar abi üç yüz lira? altmış kuruşta.
Yani at, at, yani yetmiş kuruştan hesap edelim. Prim desteğiyle birlikte hesap edelim.
Yok ha, ha.
yetmiş kuruştan hesap edersek yani iki, iki yüz lira, iki yüz liralık bir ciro elde eder.
iki yüz on lira. otuz lira zarar da bizim çiftçimiz.
Evet, otuz lira zararda.
E ne olacak abi? Bu on yıl, on yıllık bu zararı yapan bir çiftçi ne yapacak? Ne hale gelecek?
Tabii karasal iklimde e, gübre kullanımı biraz daha az kullanacak. Yani oradan diyelim ki masrafı iki yüz otuz liradan belki e, iki yüz liranın altına yüz seksenlere, yüz doksanlara geriler. Yani şöyle söyleyelim, girdiği kapıdan çıkar.
Bence girdiği kapıdan çıkar. Bu adamlar yemiyorlar mı, içmiyorlar mı, çoluğu çocuğu yok mu, okutmuyorlar mı, sağlık durumu yok mu? Sonra bunlar işte yatırım yapmıyorlar mı? Yani insanız sonuçta, kırsal diyoruz ama yani e, ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Yani ben de köy çocuğuyum, siz de köylü çocuğusunuz. Yani Türkiye'nin yüzde sekseninin bir bağlantısı var. Annemiz, babalarımız köylerde yaşıyoruz.
Herkes tarımdan geçiniyor. Şunu söylemek lazım.
Şimdi
Tarım olmazsa zaten E, esnaf yaşayamaz.
Abi bu biz niye...
Herhalde sanayiye de e, altyapı ondan sonra oluşumunu yaratan dünyada olduğu gibi Türkiye'de tarımdır.
Ama son on yıllık bir olay değil bu yani. Şimdi son on yıla da bunu yapmanın bir, yani yaymanın bir anlamı yok. Bu yıllardır bu böyle. Yani bir kanaatkarlık var bizim çiftçimizde, kırsal kesimimizde. Bir yardımlaşma var. Tamam, giderek azalan bir imecelerimiz falan var ama ya imece sistemimiz de giderek azaldı. Ama bir şekilde bunu yıllardır bu zararı çekiyoruz. Yani ben şunu söylemek istedim. Pancar ekiyor, şeker pancarı ekiyor, işte ayçiçeği ekiyor, ne bileyim sebzeyle uğraşıyor. Yani hayvancılıkla uğraşıyor. E, aşağı yukarı hesaplasak hayvancılığı, şeker pancarını da yani birim fiyatları yine bu, bu aralıklara geliyor. Çünkü sonuçta mazotun pahalı olduğunu gördük. Ne yapıyor bu çiftçimiz? Her yıl bir yıl sonra mı borçlanıyor veya iki yılını mı borçlanıyor? Nasıl yapıyor abi?
Yani genelde tabii e, küçük işletmeler e, seksenli yıllardan başlayarak e, bu süreç dahilinde e, yavaş yavaş piyasadan çekiliyor. Yani e, yirmi dekarlık, otuz dekarlık, kırk dekarlık kuru alanda, yüz dekara, yüz dekara kadar olan kuru alanda ki işletmelerin hepsi yavaş yavaş e, bu işten uzaklaşıyorlar, çekiliyorlar. Ne yapıyorlar? Satıyorlar.
Yani şimdi burada şöyle bir şey var.
Veya kiralıyorlar. Şimdi tabii e, genel resmi çizdiğimiz zaman şunu da söylemek lazım.
Yani aslında
E, genelde bütün mesele burada görüyoruz ki verimle doğru orantılı. Yani demek ki biz e, bir tarımsal işletmede e, verimimizin mümkün olduğunca yüksek olması lazım. Yani verim de, e, verim de neye bağlı?
uğraşıyorlardır ama ya ben görüyorum.
Tabii e, eğer siz kurak bir alanda böyle bir tarımsal işletmeniz varsa, çiftçilik yapıyorsanız, yağmur da yağmıyorsa ne yaparsanız yapın, yani üç yüz kilonun üzerinde bir verim almanız mümkün değil.
Mümkün değil, evet.
Mümkün değil. Ya, ya orada tabii tabii doğa size tabii tabii mümkün değil yani işte toprak olur, toprağınız iyi olacak, su, suyunuz olacak, güneş olacak ve iyi bir ondan sonra bilgili bir yöntemle bir çiftçilik yapacaksınız.
Hangi tohumu kullanırsan kullan, hangi gübreyi atarsan at, değil mi?
O zaman maksimal verimlere, yani bir ton verimlere kadar, yani bir dekardan bir ton verimlere kadar çıkabilirsiniz. Yani e, ama normal yağmur yağması, yani bir en azından yani düzenli olarak beş yüz elli altı yüz elli milimetre yağmur yağması lazım. Yani yani kışın da yağacak, ilk yazın da yağacak. Yani değil mi? Özellikle bizim için en önemli şey kışlık buğdaylarda Nisan-Mayıs yağmurlarıdır biliyorsunuz.
Evet, tabii. Kar toprağın mayasıdır derler. Kar yağmalı ki artı Nisan yağmurları yağmalı, Mayıs yağmurları olmalı.
Evet işte
Tam bu kardeşlenme işte tam şey yapma, tane tutma döneminde falan ki dediğiniz gibi.
yani özellikle en önemli yağış tabii e, Nisan ve Mayıs yağmurları ülkemizde.
Bir de karda varsa değil mi? Oh çok güzel.
Yani kar, karın tabii getirdiği farklı bir ondan sonra etki var.
Tabii.
O da üre gibidir, üre gübresi gibidir.
Çok doğru.
Yani kardeşlenmeyi bile etkiler e, farklı bir şekilde.
Kesinlikle.
O yüzden çok değişik verimler var. Ama önemli olan işte bu verimi alabilmek. Onun için diyoruz ya hep biz sulama, sulama, sulama. Yani devletin altyapı yatırımı olarak e, sulama yatırımlarına öncelik vermesi lazım.
Şimdi geçen sefer de anlattık bunu. Sulama konusunu işte e, ilk programımızda ben bahsettim yanılmıyorsam.
En fazla teşvikleri, en fazla ucuz sıfır faizli kredilerimizi ne yapıyoruz? Sulama kredilerimiz genelde sıfır faizli krediler. Damla sulama sistemleri, suyun daha rentable kullanılabilmesi için, artı ne bileyim işte tarla başına gelene kadar ki yine o sistem, jeneratör sistemleriyle ilgili Ziraat Bankası aracılığıyla verilen bir sürü krediler var. Eğitim, eğitim, eğitim diyelim mi?
Yani e, tabii ki en iyi yatırım nedir? En iyi yatırım esasında insana yapılan yatırımdır. Tabii burada da çiftçiye yatıran yatırım, yatırımdır. Ama eğitimine yapılan yatırımdır. Tabii e, bu noktada e, eğitim şart. Ama bu eğitimi nasıl yapacağız?
Şimdi Şimdi programımızın yönetmen arkadaş ilk bölümünün sona, sona yaklaştığını söyledi.
Kim yapacak? Bu da ayrı bir soru.
Şimdi izleyicilerimize de tabii bu kadar karamsar mı Türk tarımı dediğimizde o kadar da karamsar değil.
Hayır değil.
Yani çok çözüm önerileri var ama şimdi sevgili izleyiciler, Nezih Bey, Nezih Bey'in de bu konuda bazı çözüm önerileri var. Onu da şimdi izleyicilerimize bu ekranlar aracılığıyla anlatalım. Tabii hayvancıların da böyle sorunları var, meyvecilerin de sorunları var, sebzecilerin de sorunları var, örtü altı, balıkçılık. Yani tarım sektörünün içerisinde hangi konular yer alıyorsa hepimizin sorunu var. Ama bu sorunlar demek işte konuya böyle öcü gibi yaklaşmak yerine çözümleri de var. Bu hükümetin, işte bakanlığın da yaptığı güzel çalışmalar var. Bunlardan da bahsedelim. Kısaca şöyle kredilere de değinelim.
Evet.
Ondan sonra sizin modelleriniz var, Avrupa'da gördüğünüz modelleriniz. Bunlardan bahsedelim. İzleyicilerimizi de karamsarlıktan kurtaralım o zaman. Evet sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra.